Selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sıradan bir hisse listesi getirmiyorum. Karşınızda belki de son yılların en dikkat çekici 3 fırsatı var. Çünkü bu hisselerin her biri arkasında çok güçlü sinyaller barındırıyor. Bir tanesinde son 3 ayda yabancı yatırımcı takasın %96'sını toplamış. Yani piyasadaki neredeyse tüm hisseleri yabancıların eline geçmiş durumda. İkinci hissede ise bambaşka bir hikaye var. Son 3 ayda tek bir kurum bu şirketin tam olarak %90'ını toplamış. Şöyle düşünün. Bir kurum aylardır bu hissede alıcı tarafında ve her düşüşte malı toplamış. Bu borsada rastgele görülecek bir tablo değil. Kurumlar öyle kolay kolay bir hissede yığılmazlar. Bunun altında çok ciddi bir beklenti vardır. Ya bilanço tarafında gelecek çok güçlü bir sürpriz vardır ya da uzun vadede şirketin değerini katlayacak bir hikaye vardır. Biz de bu videoda bunların izini süreceğiz. Üçüncü hissemize baktığımızda teknik tarafı sevenleri ilgilendiriyor aslında. Hisse dolar bazlı aylık grafikte muazzam bir desteğine gelmiş. Yani TL grafiklerine bakıp yanılan yatırımcıların aksine aslında bu hissede dolar bazında çok büyük bir fırsat var. Yabancının en çok baktığı ölçü dolar bazlı grafiktir. Ve bu hissenin tarihi destek noktasına gelmesi büyük yükselişlerin öncüsü olabilir. Videonun devamında bu hisselerin neden bu kadar ilgi çektiğini, takas hareketlerinden ne anlamamız gerektiğini, kurumların toplama sürecinde nasıl bir oyun planı kurduğunu ve dolar bazlı grafiklerin bize ne anlattığını detaylı bir şekilde konuşacağız. Özellikle yabancı takasının %96 olduğu hisseye çok dikkat edin. Çünkü böyle tablolar genelde uzun vadeli sert rallilerin habercisi olmuştur. Bu arada dostlar, Katıl Elmas tarafında günlük trade listelerini paylaşıyorum. Birkaç gün önce paylaştığım Kontrolmatik ve Ford hisselerinden %10'dan fazla kazandık. Siz de fırsatlardan yararlanmak için Katıl Elmas üyeliğinizi aktif edebilirsiniz. Şimdi sizden ricam videoyu beğenip yorum yapmanız ve kanala abone olmanız. Ben de şimdi videomuza endeks analiziyle başlıyorum. Arkadaşlar, endeks tarafında yolumuza çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Dün tarihi zirvemiz olan 11.255 seviyesini güçlü bir mumla ve güçlü bir hacimle kırdık. Bugün de birazcık dinleniyoruz. Bu normaldir. Şimdi olası düşüşlerde bizim destek bölgelerimiz, en önemli destek bölgemiz 11.255 arkadaşlar. Burası bizim tarihi zirvemiz bildiğiniz üzere. 11.255 seviyesi aşağı kırılırsa düşüş 11.000 seviyesine doğru derinleşebilir. Önümüzdeki sıralı hedeflerimiz de bakın arkadaşlar, buradaki düşüşün tepesinden dibine attığım Fibonacci'nin hedefleri aslında. İlk hedefimiz 12.000, sonrasında 13.000, sonrasında da 14.000 seviyesi olacak. Bizim çanak formasyonu hedefimizin 14.000 olduğunu söylemek istiyorum. O yüzden ben bu rally'nin sonunda minimum 14.000 seviyesini bekliyorum arkadaşlar. Olur da endeks tekrardan 10.900 seviyesine gelirse bana göre çok güzel bir alım fırsatı verir. Şimdi ilk hissemizle başlıyoruz.
İlk hissemiz Zoren arkadaşlar. Zoren'i ilk günlük grafikten analiz edeceğim. Sonra asıl tarihi fırsat gördüğüm dolar bazlı grafikten bakacağız. Şimdi hissenin TL bazlı grafikte 1,5 yıllık düşen trendi kırılmış arkadaşlar. Ve önceki videolarda hatırlıyorsanız ben 3.95 direncine çok önem veriyordum. Çünkü geçmişte burası hem destek olarak hem de direnç olarak defalarca kez çalışmıştı. Ve son günlere baktığımızda da 3.95 üzerinde kapanışlar geldiğini görüyoruz. Zoren tarafında artık rally sinyali geldi diyebiliriz arkadaşlar. Bizim ilk hedefimiz 4.70 seviyesi olacak. Eğer 4.70 üzerinde 2 gün kapanışı alabilirsek bizim sıralı hedeflerimiz 5.40, 6.10 ve yaklaşık olarak 7 seviyesi olacak. Zoren tarafında gerçekten pozitifim arkadaşlar. Olası düşüşlerde de 3.95 ve 3.68 bizim önemli destek bölgelerimiz. Bakın mavi çizgiye odaklanmanızı istiyorum. Geçmişte 200 günlük hareketli ortalama güçlü bir direnç olarak çalışmış ve yakın zamanda da kırdığımızı görüyoruz. O yüzden mavi ortalamaya yani 3.98 seviyesine bir geri çekilme görürsek bence harika bir fırsat olur. Onun dışında geçmişte defalarca kez çalışan destek bölgemiz olan 3.95'e de gelirse bana göre orta vadeli için buralar güzel bir alım fırsatı verir arkadaşlar. Şimdi hisseye dolar bazlı ve aylık grafikten bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, burada bizim yaklaşık olarak 24 yıldır çalışan bir destek bölgemiz var. Hisse buraya bu 24 yılda 3 kere gelmiş ve ikisinde de muazzam ralli yapmış. İlk geldiğinde buradan %900'lük bir dolar bazlı ralli yapmış. Sonrasında 2021 yılında gelmiş ve buradan 200 aylık hareketli ortalamaya kadar yani %300'lük harika bir ralli yapmış. Ve günümüze baktığımızda hisse tekrardan buraya gelmiş. Biz buradan yaklaşık olarak dolar bazlı %40'lık bir tepki almışız. Aslında %40 bizim gözümüze çok görünüyor ama gördüğünüz gibi grafikte hiçbir şey. Şuna da dikkat çekmek istiyorum. Hisse yaklaşık olarak 14-15 aydır düşüyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki mumların hepsi kırmızı ve ne tesadüfse hisse tekrardan bu desteğine geldiğinde 3 mumdur yani 3 aydır yeşil yakıyor. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Zoren, Zorlu Enerji muhtemelen bir hikayeyle tekrardan buradaki 200 aylık hareketli ortalamasına gidecek. Orta uzun vade için konuşuyorum ama dediğim gibi şu anda dolar bazlı %150'lik bir fırsat var. Benim için şu anda bu hissede her geri çekilme güzel bir alım fırsatıdır. Geri çekilmelerde alım için TL bazlı size bahsettiğim destek bölgelerini dikkate alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hissemizle devam ediyoruz. İkinci hissemiz Turkcell arkadaşlar. Turkcell'de gerçekten muazzam ötesi bir fırsat var. Hissenin hem takası hem de dolar bazlı teknik görüntüsü bence acayip fırsat veriyor. Şimdi ilk olarak 3 aylık takas görüntüsünden başlayalım. Hissenin 3 aylık takasına baktığımızda Denizbank %87'sini toplamış. Onun dışında hissenin toplam takasına baktığımızda Citibank, Denizbank, emeklilik fonları, yatırım fonları ve Alman Bankası bu hissenin %83'üne sahip arkadaşlar. %17'si küçük yatırımda. Yani %87'si toplanmış bir hisseden bahsediyoruz sizlere. Şimdi grafiğe geçelim. İlk olarak TL bazlı grafikte analiz edeceğim. Sonrasında dolar bazlı muazzam fırsat gördüğüm grafiği göstereceğim. Arkadaşlar şu an TL bazlı grafikte yükselen trendten tepki almışız. Yaklaşık olarak 100 lira bizim hedefimiz olacaktır. 100 üstündeki kapanışlarda tarihi zirvemiz olan 110 seviyesini deneriz. 110 açtığımız senaryoda da 140-150'ye kadar orta vadeli yolunun açık olduğunu düşünüyorum. Olası düşüşlerde 92 ve 89-88 seviyesi bizim için harika bir fırsat olacaktır. Geldik şimdi harika fırsat gördüğüm grafiğe. Aslında bu grafiği size önceki videolarda da göstermiştim arkadaşlar. Ama hissenin takasını görünce tekrardan göstermek istiyorum. Şimdi burada muazzam bir grafik var. Öncelikle buradaki kanal yapısına bakmanızı istiyorum. Buradaki kanal 15 yıllık bir kanal arkadaşlar. Hisse her kanal tepesine geldiğinde kanal dibine kadar satış yiyor. Her kanal dibine geldiğinde de kanal tepesine kadar bir tepki alıyor. Ayrıca kanalın orta bandına baktığımızda da yaklaşık olarak 2018 ve 2022 yılına kadar, yani 4 yıldır direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Zaten hisse aşınca da çok güzel bir hareket yapmış. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın hisse kanalın orta bandını açtıktan sonra bir onay hareketine gelmiş kanalın orta bandına ve buradan yaklaşık olarak yüzdesel baktığımızda dolar bazlı %150'lik bir ralli yapmış. Ben bu benzer görüntüyü bu sefer kanalın orta bandı değil de üst bandı olarak görüyorum. Hisse 15 yıldır kıramadığı kanalı kırmış ve şu anda tekrardan onaya gelmiş. Aynı buradaki gibi, kanal ortasındaki gibi onaya gelmiş ve buradan tepki almak için hazır arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Hissenin 200 aylık hareketli ortalamasına dikkat etmenizi istiyorum. Burası geçmişte direnç olarak çalışmış ve aşıldığında da çok kısa sürede hisse muazzam bir ralli yapmış. Bence Turkcell tarafında muazzam bir fırsat var arkadaşlar. 2.13 doların üstünde kaldığımız sürece orta uzun vadeli çok güzel yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Bizim hissedeki ilk hedefimiz 3.28 dolar olacak arkadaşlar. Buradan baktığımızda yaklaşık olarak %40'lık dolar bazlı bir rally demek oluyor. Sonrasında bakın buradaki çanak formasyonu hedefimiz bizim 6 dolar seviyesi. Şu anda hisse fiyatı 2.36 dolar. Yani dolar bazlı baktığımızda %150'lik bir rally'den bahsediyoruz çanak formasyonu hedefinin. Burada size bahsettiğim orta bandından onay aldıktan sonra %150'lik bir rally yapmıştı. Şimdi kanalın üst bandından onay aldı. Tekrardan bir %150'lik bir rally potansiyeli var arkadaşlar. Hazır çanak formasyonu hedefi de buraya denk geliyorken ve tarihi zirvemize denk geliyorken bence Turkcell'i en geç 1-1,5 yıl içinde tekrardan 6 dolarlarda görme şansımız var diyorum ve son hissemizle devam ediyoruz.
Son hissemiz TAV Havalimanları arkadaşlar. Hissenin son 3 aylık takas analizine baktığımızda Citibank'ın 17,5 milyon lotla yaklaşık olarak %96'sını topladığını görüyoruz. Hisse ayrıca teknik olarak da bana göre güzel sinyaller veriyor. Şunu söylemeliyim. Hisse gerçekten Fibonacci dirençlerini önemsiyor arkadaşlar. Bakın önceki yükseliş Fibonacci 786 seviyesinde bitti. Şu anda Fibonacci 618 seviyesini destek edinmiş durumda. Kısa vadeli olarak konuşuyorum. 651,5 üstünde kaldığı sürece biz tekrardan 275 seviyesini deneyebiliriz arkadaşlar. Ama hisse olur da 247 seviyesine gelirse bana göre harika bir fırsat olur. Şimdi asıl fırsat gördüğüm dolar bazlı aylık grafiğe bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, burada güzel bir görüntü var aslında. Hem 50 aylık hareketli ortalamaya hem de Fibonacci değerlerine dikkat etmenizi istiyorum. Geçmişte Fibonacci değerleri çok güçlü bir şekilde destek ve direnç olarak çalışmış arkadaşlar. Şu anda size gösteriyorum. Hisse tarihi zirvesini kırdıktan sonra tepeden dibe attığım Fibonacci'nin 1272 seviyesine kadar yükselmiş ve burayı aşmak için aylarca uğraşmasına rağmen hiçbir türlü ay kapanışı yapamamış ve bir sonraki Fibonacci desteğimize gelmiş arkadaşlar. Buradan da şu anda tepki almaya çalışıyor. 6-7 aydır düşen hisse son 2-3 aydır burada yeşil yakıyor arkadaşlar. Onun dışında turuncu çizgiye odaklanmanızı istiyorum. Turuncu çizgi neredeyse 5 yıldır çok güçlü bir şekilde direnç ve destek olarak çalışıyor ve hisse son 5 yıldır bu seviyeyi gerçekten çok önemsemiş. O yüzden 5.25 dolar seviyesine her geri çekilme TAV Havalimanları için bana göre tarihi bir fırsattır. Onun dışında şu anda dolar bazlı olarak 8.17 seviyesini bekleyebiliriz. Bu da yüzdelik olarak %30'luk bir yükseliş demek oluyor. Ama ben güzel bir ralli göreceksek Borsa İstanbul tarafında bu takasın da desteğiyle beraber buradaki çanak formasyonu hedefimize gideceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki çanak formasyonu hedefimiz de şu anda 12 dolar seviyesi. Yani yaklaşık olarak dolar bazlı bizde %90'lık bir potansiyel sunuyor. Tekrardan söylüyorum, olası düşüşlerde bana göre ise güzel bir fırsat verecektir. Bizim sırasıyla 5.66 ve 5.25 seviyeleri çok önemli desteklerimiz. Benim rally'deki hedefim de 12 dolar seviyesi arkadaşlar. Video bu kadardı. Destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca günlük trade hisseleri için katıl elmas üyeliğinizi aktifleştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.